Herkese iyi günler diliyorum. İyi tatiller, iyi gezmeler. 2023 yılındayız. Mayıs ayında Bursa Uludağ'a çıkmak için teleferiklere geldik. Buradan teleferiklere binmek için bilet alıyorsunuz buradan. Biletler kişi başı 130 TL. 2003 yılına ait. Daha sonrası ne kadar olur bilemeyiz. Buradan teleferiğe bindiğiniz zaman bulutların üzerine doğru çıkıyorsunuz. <laughs> Tam 1500 rakım tepenin üzerine 1,5 kilometre tepe havaya çıkıyorsunuz ve bulutların üzerine çıkıyorsunuz.
Bitmiyor.
20 dakika sürüyor birinci varış noktası. Orada bir alışveriş, yeme içme yeri var. Daha sonra oradan tekrar devam ediyorsun Uludağ'a kadar. İstiyorsan burada şehir merkezinde şuradan gösterebilirsin. Şey var. Dolmuşlar var. Buradan dolmuşlara da binebiliyorsun aşağıdan. Dolmuşlarla da Uludağ'a çıkabiliyorsun. İstiyorsan arabanla Uludağ'a çıkabilirsin. Bir cumartesi pazar gelin gezin. Değer yani, güzel. Herkese tavsiye ederim.